Belçika Kralı Phillipe ve Kraliçe Mathilde, Brüksel'de yaşanan terör saldırılarında yaralananları tedavi gördükleri hastanede ziyaret etti. Belçika Başbakanı Charles Michel de hastanede yaralı vatandaşlarla ilgili doktorlardan bilgi aldı. Doktor Jean Paul Vooren bazı yaralıların kemik kırılmasının yanı sıra damarlarda hasar ve nörolojik travma gibi ağır psikolojik yaraları olduğunu dile getirdi.
One of the victims is still
Hayatını kaybeden yaralılardan birinin kimliğini henüz belirleyemedik. Yaralılardan biri İngiliz ve durumu ağır değil, sanıyorum birkaç gün sonra taburcu olabilir. Ayrıca hastanede bir Fransız ve bir de Japon yaralı bulunuyor.
one Japanese and for the rest one French also.
Hastane önünde hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Brüksel'de havaalanı ve metroda meydana gelen peş peşe patlamalarda 34 kişi yaşamını yitirdi, 270 kişi de yaralandı. Yaralılar arasında çok sayıda ülke vatandaşı bulunuyor.